Ya Pet sonra sen niye söyledin Kader? Ben ayrılmalarına sebep olmuşum, benim yüzümdenmiş. Ya sen yalan söylerken utanırken Songül'den iyi, ben söyleyince kötü öyle mi? Ben hiç anlamadım yani.
Sen söylemese miydin acaba bir şey?
Sen de mi ondan yanasın?
Ya hayır canım. Yani acaba dedim, bir şey demedim Kader.
Güney nerede şimdi?
Ay bilmiyorum. Çekti gitti.
Umarım Songül'le barışmaya gitmiştir.
İnşallah.
Ana, Serkan saçlarını kestirmiş. Oğlum ne yaptın kafana?
Kötü mü olmuş?
Yani güzeldi saçların. Nereden icap etti ki?
Ben çok beğendim. Bence böyle çok güzel oldu.
Yani niye böyle bir şey yaptın ki?
Ya değişiklik olsun istedim. Hem böyle daha rahat.
Bence yakışmış kardeşim, hayırlı olsun.
Bence de. Hem zaten yine uzar, ne olacak ki?
Sen hala bir solgunsun ama hasta falan mısın?
Hasta evet.
Hasta mı? Serkan iyi misin? Bir şey mi var?
Ya panik yapmayın, önemli bir şey değil. Demir eksikliği varmış. Ondan böyle solgun gözüküyor.
Kardeşim dikkat et kendine. Sen bize lazımsın.
Hadi oturalım ya. Gel.
Ben bir tane atlayayım, sen geç sevgilinin yanına. Ben buraya geçerim.